Değerli dostlar, Türkiye seçim sürecine girdi. Yani yüz yıllık Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en enteresan, en ilginç seçimlerinden birini yaşıyoruz. Her siyasetçi aynı görüşte, her seçmen aynı görüşte. Şimdi bir not almıştım, o notu size söyleyerek değerlendirmemizi yapalım. Sanırım Mandela'nındı. Asla kaybetmem. Asla kaybetmem. Ya kazanırım ya öğrenirim. Yani her iki şartta ve koşulda kaybetmeden bir şey kazanabilmek. Bu bizim ülkemizde ne kadar oldu ya da ne kadar hayata geçti bu düşünce tartışılır. Her fırsatta Japonya'dan örnek veririz ama Japonya'nın eğitim düzeyine baktığınızda bizdeki ailesel toplumsal öğretinin yüzde biri belki binde biri bile değildir. Bunu neden örnek vererek başlayacağım? Çünkü bizim toplumsal kriterlerimiz var, toplumsal dayanışmalarımız, toplumsal ayrışmalarımız var. Japonya'da geçen yıl içerisinde iki bine yakın çocuk intihar etmiş. Özür dilerim, iki bine yakın insan, insan intihar etmiş. Bunların rakamsal olarak küçük ama değersel olarak büyük bir oranı yüzün üzerinde çocuk intihar etmiş. Altını, üstünü, sağını, solunu bilmem. Eğitimli dünyadan bahsediyorsunuz. Eğitimli, kültürlü toplumlardan bahsediyorsunuz. Bunu koyun cebe. Bu dursun. Şimdi gelelim bizim Türkiye'deki seçimlere. Kahvede otururken sohbet ettiğiniz, konuştuğunuz konular ya da gördüğünüz, gözünüzün gördüğü dünya bildiğiniz dünya değil. Kahvenin ötesine geçtiğiniz zaman sizinle aynı fikirde, sizinle aynı kültürde olmayan insanlarla baş başasınız. Yani her zaman söylediğim bir şey, Kadıköy'de oturup, bak Kadıköy'de oturup Manisa'nın, Ağrı'nın, Urfa'nın köyüne şiir yazılmaz. Yani o bölgeleri bilmek gerekir. Şimdi Davutoğlu'nun, Karamollaoğlu'nun, Ali Babacan'ın kurduğu partilerin oy potansiyeline baktığınızda yüzde bir, binde bir gibi göründüğü zannettiğiniz bu partilerin Millet İttifakı'na değeri öyle yüzde bir, binde bir falan değil. Çarpan etkisine vurduğunuz zaman, bakın çarpan etkisine vurduğunuz zaman mevcut seçmeni ayakta tutabilmek, kararsız seçmeni oraya yönlendirebilmek adına yüzde beş, yüzde yediye kadar tırmanır çarpan etkisiyle. Yani öyle yüzde bir, binde bir oyla burada siyasi ataklar yapılıyor, siyasi hamleler yapılıyor. Şimdi yıllardır Kılıçdaroğlu'yla ilgili herkes bir şeyler paylaştı. Gaflarıyla, hatalarıyla, sevaplarıyla, günahlarıyla. E şimdi bakıyorsunuz Kılıçdaroğlu on seçim kaybetmiş, on bir seçim kaybetmiş diyorsunuz. Öyle mi? E Recep Tayyip Erdoğan ne dedi? Sezai Karakoç'un bir şiirini hatırlayın. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır.
Şimdi aynısını o söyler. Geçmişindeki hatalara baktığınız zaman şimdi Kemal Sunal'ın filmlerinde bir tip vardı. Saf, herkesin sevdiği, herkesin gönülden bağlandığı, bir şekilde ikaz edip ayakta kalabilmesi için, akıllı olabilmesi için uyarmaya çalıştığı bir Kemal Sunal'ın filmlerinde bir tip vardı. Ama toplum sevdi onu. Toplum sevdi onu. Ve farklı bir akılla, uyanıkla her filmin sonunda başarıya ulaştı. Hatırlayın doksan dokuz iki binli yıllarda Reha Muhtar'ın haber sunma tarzını. Herkes dalga geçiyordu. Öyle soru mu sorulur, öyle konuşulur mu diye. Hatırlayın yani doksan dokuzda. E ne oldu? Türkiye'nin en çok seyredilen haber bülteniydi Reha Muhtar'ın. Şimdi buraya geliyorsunuz, siyaseten Kılıçdaroğlu'nun hatalarıyla, sevaplarıyla, günahlarıyla bir yere getiriyorsunuz. E bugün baktığınızda Cumhur İttifakı'nın o Millet İttifakı içerisinde tedirginle baktığı tek bir aday vardı, Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu, o da aday oldu. Niye ortalık birbirine koptu? Meral Akşener'in mesela e, masadan kalkmasıyla ilgili herkes bir şey söyledi. Ya kardeşim, bu bir stratejiydi. Ya da bu bir strateji olabilirdi. Neden? Hafta sonu iki gün boyunca seçmeni diri tutmak, seçmeni kenetlemek, seçmeni el altında tutmak, seçmeni artırmak, seçmenin bir arada oluşunu sağlayabilecek iyi bir ataktı, kabul edin ya da etmeyin. Meral Akşener hain, Kılıçdaroğlu saf, öbürü aptal. Ya bırakın bunları. Bırakın bunları. Siz yapacağınız işe odaklanın bakalım. Yapacağınız işe odaklanın bakalım. Genel olarak baktığınızda şimdi size ilginç bir tespitte bulunacağım. Cumhuriyet Halk Partisi, yani Cumhur İttifakı, şey Millet İttifakı diyelim. O kanadın ukalalarıyla, kendini beğenmişleriyle AK Parti'nin kibirleri, kibirlileri ve kibir abideleri arasında zerre kadar fark yok. Kuyumcu terazisine koyun, zerre birbirini tartmazlar. AK Parti'de kibir, C H P'de ukala bir tavır hep var, ortaya çıktı. Bir bakıyorsunuz, aman Allah'ım, belediye meclis üyesi, belediye başkan yardımcısı, milletvekili, milletvekili adayı A K P'de ya da AK Parti'de. Nasıl kibirli, nasıl burnundan kıl aldırmayan bir tipler. Nereden buluyorsunuz bunları? Biz Recep Tayyip Erdoğan'ın sırtından yük almaya geldik. Alırsın. Alırsın, neye alacağını biz bilemeyiz. Öbür tarafta Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'na bakıyorsun, yanında bırak Kılıçdaroğlu yürüsün. Adamın her söylediği şeyin üzerine söylüyorlar. Bir ukalalık, bir kendini bilmişlik. Ya bırakın Kemal Kılıçdaroğlu orada genel başkan. Sen kimsin?
Sıradan bir seçmen, sıradan bir kahvede oturup maç izler gibi kalkıp yorum. Analitik düşünceyle olmuyor bu işler. Toplumsal veriler, ders çalışmalar, siyasi analizler, bunların hepsi bir parçadır. Siz düşünebiliyor musunuz? Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Milliyetçi Hareket Partisi'nde, AK Parti'de, İyi Parti'de sizden daha akıllı, zeki insanlar yok. Strateji uzmanları orada bedavadan senin orada konuştuğun gibi çalışıyor, seçime götürüyor. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Bütün siyasi partilerin genel merkezlerinde bu işte iştigal eden bilgili, donanımlı insanlar bu işte iştigal eden şirketlerle, danışmanlarla çalışıyor. Bütün partiler için. Hiç kimseyi beğenmemezlik etmeyin. Hiç kimseye kusur bulmayın. Hiç kimseyle kavga etmeden, tartışmadan seçim sürecini götürün. Fikirlerini anlat, yapacaklarını anlat. Bu AK Parti için, C H P için, M H P için, İyi Parti için, hepsi için geçerli. Kardeşim bana ikna et beni ya. Hangi partidensin? C H P, M H P, AK Parti, İyi Parti fark etmez. Gel beni ikna et, oyumu al. İkna et beni ya. Ne anlatacaksın? Geleceğe dair, geçmişe dair ya da günümüze dair. Ne anlatıp beni ikna edeceksin? Nasıl oyumu alacaksın? İkna et beni. Kavgayla, gürültüyle, patırtıyla, aşağılamayla, kibirle olmaz bu işler. Ben size söyleyeyim. Başka videoda görüşmek üzere.